Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Döner Efsanesi oynuyoruz. Ee, ben videoyu atmadan önce zaten bir yani ne kadar e, gün yaptığımı bilmiyorum. Evet, kırk üç gün yapmışım. Artık bunun da videosunu çekmeye karar verdim. Evet, şimdi patateslerimizi şöyle. Turşularımızı, mayonezimizi, içeceklerimizi ve şuradaki kurabiye midir artık bilmiyorum. Onları koyalım. Dönerimizi keselim. Böyle kestik kestik kestik. Şimdi tamam. Şunları çalıştıralım. Şimdi nar ekşisi. Bir tanesi oldu. Arkadaşlar birazını kesmek zorunda kaldım. Kusura bakmayın. Allah, bu neyse. Nar ekşisi. Abla sakin ol. Geliyor dürümün. Niye herkes kola istiyor ya? Sana en son vereceğim. Al şunu. Siz gelin. Patateslerimiz tekrar geldi. Mayonezimizi falan tekrar koyalım. Yine de patatesler yedekte kalsın. Bu yanmadan alalım bunu. Nar ekşisi. Şu nar ekşisi olayını ben hiç sevmiyorum ya. Çok uğraştırıyor. Evet. Şimdi. Sen al. Sonra sen al, sen al. Bunu al. Al, al, al. Şunu da verelim. Paralar geldi. Şimdi Ava abiye bir tane daha verelim. Tamam, çok iyi. Şimdi biraz döner keselim. Patateslerimiz çıktı. Biraz turşu ve mayonez koyalım. İçeceklerimizi de koyduk. Şu kurabiyeler. Evet, nar ekşisi ve hızlıca dürümlerimizi yapmaya devam ediyoruz. Burada e, şu lavaş makinesi çok iyi bir şey. Almanızı öneririm. Eğer oynuyorsanız.
Sonra şunları şey yapalım. Bunu ver bunu. Şunu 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 şunu. Hızlıca doldurun bunları. Bir şey çalamadı. Al sen şunu. Sonra gelelim. Biraz patates keselim patates. Şunu al bunu. Şunu dolduralım. Patatessiz bir şey yapamayız. Al sen bunu. Vurduk bunu. Al abla. Tamam, gerisi kolay. Yeter. Al sen şunu. Tamam. Evet arkadaşlar. Gün bitti. Toplam üç yüz on iki kazanç yapmışız. Bence çok iyi. yedi yüz kırk beş bakalım neler varmış. Ee, burada ne varmış alabileceğimiz? Bu iyi olur aslında. Bizim tam sekiz yüz daha şey yapmamız lazım. Evet. Hızlıca. Şunları da çalıştıralım. Mayonez, içeceklerimiz. Şu kurabiyeler. Bu arada ben yine bunun adına bakmadım. Çaktırmayın. Abicim yavaş gelin ya. Tamam şimdi. Şöyle birinci dürüm. Şöyle bir dürüm daha yapalım. Seni de alalım. Aldık seni. Şunları hızlıca lavaş. Dedim pardon. Şöyle. Hızlıca içeceğimizi dolduralım. Ben o gelene kadar bir tane daha şey yapalım. Yapalım. Pardon. Evet. Şimdi seni attık. Sen ne istiyorsun? Al bunu. Tamam. Patatesler pişti. Ve bunları bir şey yapalım. Nar ekşisi. Şöyle şunlardan alalım. Evet. Şimdi biraz da şundan keselim. Seni de atalım bari. Şöyle patateslerimizi attık. Döner olmuş bu arada. Devam edelim.
Sen ne istiyorsun, bunları al al. Sen de bundan verdik. Al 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 al. Ama para vermedi. Yapacak bir şey yok. Tamam. Bunu da böyle yaptık. Burada arkadaşlar bunun hakkında bir edit yapabilirim, haberiniz olsun. Versene nar ekşisi ya. Hırsız geldi. Hop şunu da verelim. Abim sakin olun, ne diyorum. Al sen bunu, sen de al. Sen al şunu al. Abicim sen al şunu. Al abi. Sen de al. Tamam, çok iyi. Şöyle yapalım. Böyle hızlıca şunları da yapalım. Biraz döner keselim. Dönerimiz yanmasın. Evet buyurun buyurun buyurun. Tamam. Biraz dürüm yapayım. Abicim vereceğiz vereceğiz. Biraz bekleyin. Sana nar ekşisi koyalım. Al ne bağırıyorum ya. bin seksen üç. İyi para kazandık. Yani üç yüz otuz sekiz bak. Daha iyi para kazanmışız. Bence iyi. Arkadaşlar bence bugünlük bu kadar yeter. Gün kırk beş. Paramız azken şimdi bin seksen üç kadar para kastık. Yani abone olmayı unutmayın. Like atmayı unutmayın. Görüşürüz. Bye.